Felsefe eğitiminde özgün, bağlantılı, esnek, işbirlikçi, eleştirel, üst düzey düşünme gibi düşünme becerileri geliştirilir. Oturum sırasında farklı görüşlerin olduğunu ve tüm görüşlere saygıyla yaklaşıldığını gören birey, kendi görüşlerine değer verdiğini gördükçe özgüveni artar. Olaylara farklı açıdan bakabilmek üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. P4C atölyelerinde kolaylaştırıcı tarafından verilen uyaran, atölye tıkandığında sorulan sorular ile problemleri fark etmeye başlayan bireylerin bu sayede problem çözme becerileri de gelişmiş olur. P4C yaklaşımında çocukların iletişime geçme kabiliyetlerinin ve iletişimi sürdürme kabiliyetlerinin geliştiği de görülmüştür. Çocuklar için felsefe, esnek düşünme, bağlantılı düşünme, aktif düşünme, yaratıcı düşünme, işbirlikçi düşünme, üst düzey düşünme, özenli düşünme, muhakeme etme, takım çalışması, analitik düşünme gibi düşünmenin birçok farklı dalını da geliştirir.